O konuda çok
Günaydın, günaydın, günaydın Türkiye. Kuşlara, böceklere, tüm canlılara günaydın. Neredeyiz efendim? Beşiktaş Kartal Kalesi'ndeyiz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Kendisi sanatçı Hürriyet Akbaba. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Efendim öncelikle bir küçük kendimizi tanıtalım.
Tamam.
Ondan sonra diğer konularımıza girelim.
Tamam.
Buyurun efendim.
Ben 22.6.1969 Elazığ doğumluyum.
Evet.
Rahmetli babamın görevi itibariyle biz çok Türkiye'yi gezdik. En son yani çok memleketimde fazla bilmiyorum. Çünkü çok küçükken Elazığ'dan ayrıldık. Birçok illerde babam müdürlük yaptığı için en son Niğde Çimento Fabrikası'nda ben Niğde Lisesi'ni bitirdim ve Niğde'den buraya zaten gelin geldim. 40 senedir Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'tan başka bir yere gidemiyoruz. Çocuklarım burada doğdu, büyüdü.
Evet.
Aynı zamanda Beşiktaş ailesinde moderatörlüğünü yapıyorum. Burada başkanlarımıza, arkadaşlarımıza sevgi ve saygılarımı yolluyorum.
Hı hı, çok güzel. Evet. Evet.
Siz de böyle bir davette bulunduğunuz için çok mutlu oldum. Ne güzel, hem Beşiktaş'ımızı konuşacağız, hem geçmişimizi yad edeceğiz.
Hı hı, hı hı.
Çok teşekkür ederim böyle bir şeye beni davet ettiğiniz için.
Efendim bizi kırmadınız, davetimizi kabul ettiniz.
Ne demek? Estağfurullah, tabii ki.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Hürriyet Hanım, sanatçısınız.
Evet.
Zaman zaman televizyonlarda görüyoruz.
Teşekkür ederim, evet.
Konserler eskisi gibi değil de yine de sahne alıyorsunuz.
Hı hı. Evet, değil. Aynı.
Ben görüyorum.
Tabii tabii. Evet, evet.
Bu müzik çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki şimdi müzik çalışmam şöyle. Benim rahmetli Necdet Tokatlıoğlu'nun katkısıyla ben sahnelere başladım. Müzik Cemiyeti'nin öyle bir arada gidiyordum. Çok gençlik yıllarımda.
Hı hı.
Daha sonra ara verdim. Evlilikler falan oldu.
Evet.
Ondan sonra tekrardan devam ettim. Fakat Necdet Tokatlıoğlu rahmetli hocam dedi ki senin bu sesini değerlendirmemiz lazım. Çok farklı bir sesin var. Çok farklı bir sahne şeyin var, performansın var. Sahneye yakışırsın dedi.
Arkadaşlar bu tabii ki çok önceden çalışmaları, eğitimi, profesyonel bir sanatçı şu an.
<laughs> Tabii çok önce. Tabii, evet, evet. Eğitimini aldım. Teşekkür ederim. Öyle başladık. Bayağı güzel yerlerde ben daha çok öğretmen evleri, askeri gazinolarda sahne yaptım.
Hı hı, hı.
Çünkü tarzım sanat müziği olduğu için.
Evet.
Daha sonra çok şükür Kültür Bakanlığı'na da o şeyi de hak kazandım. Kültür Bakanlığı'na da bağlı bir solistim, MESAM'a bağlıyım.
Çok güzel sahnelerimiz oldu. Tabii pandemi öncesi, pandemide bizim müzik camiasını çok etkiledi.
Hı hı.
Etkilediği için ben zaten bu arada ölümler falan yaşadık.
Evet.
Rahmetli babamı kaybettim, kardeşimi kaybettim, çocuklarımın babası eşimi kaybettim.
Hı hı.
Bir ara verdim sahneye.
Evet.
Fakat müziğe bulaştığınız zaman bırakamıyorsunuz maalesef. Gene sizi arıyorlar. Gene sahne yapar mısınız diyorlar.
Hürriyet Hanım müzik olayı savaşta dahi var biliyorsunuz hani.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Her alanımızda mevcut.
Hı hı. Yani müzik ruhun gıdası diyorlar ama hakikaten öyle.
Evet, evet. Aynen.
Ben o bunalım süremde, hani acılar yaşadığım süremde biraz tabii aldığımız ilaçlar hakikaten kilo aldırıyor. Doktorum kes ve sen dedi müziğine başlayacaksın. En güzel terapi o dedi yani.
Evet.
Hakikaten onunla böyle terapi oldum. Şimdi az ve öz çıkıyorum. Böyle festivaller, belediye konserleri.
Hı hı, hı hı, hı.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek bilmiyorum.
Evet. Arkadaşlar, Hürriyet Hanım çok eski bir Beşiktaşlı benim gibi.
Çok, evet çok 40 sene yani, evet.
Bugün 85-84 tarihi herhalde tam olarak eğer evet.
Yani gibi gibi, evet.
Bizim Beşiktaş'ta bir havuzumuz vardı.
Ay hiç onu sorma.
Çırağan Havuzu.
Oo süper ya, süper.
Yani bu eski Beşiktaşlılar bilirler, yaşamışlardır. Ve ayrıca Şeref Stadı.
Çok güzel günlerdi, çok güzel.
Bizim Beşiktaş takımının ilk stadı Şeref Stadı olmuştu.
Aynen, aynen. Şerif, aynen. Hı hı.
Orada da hemen bir havuzumuz vardı.
Ya bayanlar matinesiydi, hiç sormayın.
Çarşamba günleri mi bayanlar?
Şimdi yarama dokundunuz.
Şimdi arkadaşlar o dönemin Hürriyet Hanım birinci seçilmişti güzellikte.
<laughs> Evet. Hatırası var. Evet, evet.
Ekranlarda da hani şu an görüyorsunuz, koyacağız. Orada birinci gelmişti.
Evet. Yani o da hakikaten o gün bir tesadüf. Rahmetli teyzemle gitmiştik. Ben o zaman daha evli değildim. 16 yaşları 17'ye yeni girmiştim yani.
Evet.
Yani çarşamba günleri böyle kadınlar börekler, çörekler yapıyorlar, gidiyorlar.
Hı hı.
Hadi biz de gidelim dedik. Tabii biz o zamanlar biraz çekingen, o zamanki gençler utanıyor. Havuza gittik, baktım orada birileri neden sen yeğenini sokmuyorsun yarışmaya ve bunlardan biri de rahmetli oldu işte kayınvalidem bana göz orada koymuş zaten.
Evet.
Neden sokmuyorsun yeğenini, yani çok güzel bir kız girsin, fiziki yapısı falan filan. Neyse hadi gireyim girmeyeyim derken girdim ve o gün birinci geldim. Ben hiç unutamıyorum o günü. Bana bir rüya gibi geldi. Hatta 3 kişiydik.
Evet.
Aysun denen bir arkadaşım eğer yaşıyorsa Allah uzun ömür versin.
Hı.
Ölmüşse de Allah rahmet eylesin. Çünkü ölümün yaşı yok biliyorsunuz.
Evet.
O gün çok böyle bir sıkıntı yarattı. Neden ben birinci gelmedim diye. Dediler ki ama senin boyun kısa. Bu tam her şeye uyan bir bayan dediler. Kız, genç kız dediler benim için.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ben de üzüldüm dedim, o zaman arkadaşımıza verelim birinciliği. Hayır olur mu, sen oyla birinciliği kazandın. Hiç onu da unutmuyorum. O Aysun çok olay yarattı. Ağladı, sızladı.
Hı hı.
Öyle bir anım da var. Ayın birincisi seçilmiştim <laughs> Şeref Stadı'nda. Bunu da unutmuyorum.
Şimdi zaten o Şeref Stadı'nda havuzda zaman zaman yarışmalar düzenleniyordu.
Hı hı. Evet. Çok güzeldi ama.
Hatta şöyle diyebiliriz, ulusal gazetelerde orada çıkanlar, evet evet, yani haberler yapılıyordu, çıkıyordu.
Hep çıktı. Resimleriniz falan vardır yani. Hep var yani. Evet. Evet. Hı hı.
Hatta ben havuz güzeli her ay birinci güzel seçiliyordu, 1, 2, 3 diye.
Evet, evet. Hep seçiliyordu. Çok güzeldi ya. Evet.
İşte biz de o zamanlar gençlik yıllarımızda o havuzda birinci gelen bir bayanla yani hayatımın en güzel günlerini yaşadım uzun bir zamanda.
Değil mi? Değil mi? Ne güzel, ne güzel.
Yine tabii ki böyle bir anımız var.
Çok güzel. Evet, evet. İşte benim de evliliğim havuzda başladı.
Evet.
Kayınvalidem rahmetli görüp orada beni beğenip sonra gidip oğluna söylemesi.
Yani siz birinci geldikten sonra eş buldunuz.
<laughs> Evet. <laughs> Eş de buldum yani.
Ama şimdi eş de bulunmuyor.
<laughs> Bulunmuyor zaten, eşimi de kaybettim zaten ben.
Gelin de yok, damat da yok. Öyle mi?
Evet, dostlar, eşimi kaybettim, çocukların babasını.
Başınız sağ olsun.
Yani böyle bir süreç, güzel bir anılar var. Evet, güzel anılar, unutulmuyor onlar.
Arkadaşlar Beşiktaş çok farklı bir semt.
Çok gidemiyoruz, ayrılamıyoruz.
Her yönüyle olsun, insanlarıyla olsun, bulunduğu konum olarak olsun.
Çok. Evet, evet. Nezih bir semt.
Hani derler ya Beşiktaş aşkı.
Aşkı aynen öyle.
Futbolumuzda olsun, komşuculukta olsun, insanlarında olsun, arkadaşlıkta, dostluklarda başkaydı Beşiktaş.
Evet. <laughs> İlişki aynen. Evet. Yani nereye gidersek gidelim Beşiktaş, bilmiyorum, böyle bizim için çok ayrı bir özelliği olan bir semt yani. Çok ayrı bir özelliği olan bir semt.
Yani 85 yıllarında örneğin ben şahsen gittim, Emirgan restoran vardı orada.
<laughs> Evet.
Yani akşam yemeğini orada yiyorduk. Örneğin piyanistler vardı.
Değil mi? Oo, çok güzel yıllar.
Ben Beşiktaş'ın yaşayanı insanı olarak oraya gittiğimde herkes birbirini tanıyor, saygılı. Ben orada hiç tanımadığım kişilerle halay çektim.
Değil mi?
Bayanlarla, erkeklerle, kızlarla.
Ya o zaman taverneler vardı. Bütün Cengiz Kurtoğulları, Arif Susamları hep orada çıkıyorlardı yani o zamanlar.
Evet evet. Ben tek gittim oraya. Evet evet.
Güzel ambiyans.
Yani Beşiktaş çok güzeldi o zamanlar. Şimdi de güzel.
Güzel, şimdi tabii şöyle çok kalabalıklaştı.
Beşiktaş'ta hayat var arkadaşlar.
Kalabalıklaştı şu anda Beşiktaş'ımız.
Çıkın çıkın Beşiktaş'a gelin, bekliyoruz.
Gelin.
<laughs>
Geliyorlardı zaten, Allah aşkına doldular. Doldular. Yani benim geldiğim seneler Beşiktaş, mesela ben Mısırlı Bahçe Sokağa gelin geldim. Benim sokağım orası.
Mısırlı bu şey bizim
Evet, aynen bu sokak. Çok o zaman lezzetli.
mısır ekmiştik biz.
Evet, değil mi? O zamanlar Oktay fırından kurabiyeler çıkardı, gider alırdık sıcak sıcak.
Biz ektik onu. Hı.
Yani o zaman çok az, böyle bu kadar kalabalık değildi. Üniversite öğrencileri çoğalttı Beşiktaş'ımızı.
Hı hı.
Yani çok çoğaldı Beşiktaş, evet.
Şimdi Hürriyet 10 sefer gittim ben.
Bu bizim ağaçlandırmak için imza aldım falan.
Hmm.
Artık utandılar.
<laughs> Evet, sonunda.
Yani erik diktiler. Daha sonra ağacı değiştirdiler.
Öyle.
Yani ben geldiğimde hemen böyle bakıyorlar falan.
Hmm, gene
Yani dedim ki başka birisi olsa küser, kızar, belediyenin önünden geçmez ama sonuç olarak ağaçlar duruyor.
değil mi? Yok yani bence kızmamak gerekir. Değil mi?
Hatta Tahsin'de, Ihlamurdere Caddesi'nde falan ağaçlandırıldı.
Evet, evet, evet.
Sonuç bak mutlu.
Aynen. Ne güzel. Tabii ki hemen her şeyde yılıp da çekilmemek lazım bence.
Mutlulukla dedim sonuçlandı.
Yılıp çekilirseniz olmaz. Mücadeleyi vermek lazım. Çünkü Beşiktaş bizim yani sonuçta, değil mi? Beşiktaş bizim. Onun için bilmiyorum, seviyorum Beşiktaş'ımı.
Evet. Arkadaşlar şimdi iki Beşiktaşlı bir araya gelince bir de çok eski.
Seviyorum. Evet, Beşiktaş'ımı seviyorum. Çok eski ya, evet yani.
O yüzden böyle konuşuyoruz. Anılarımız aklına geliyor.
Aa, hiç sorma, neler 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 neler.
Evet.
O anılar hakikaten çok güzel anılar. Biz gerçekten şanslıydık.
Hiç hazırlanmadık.
Şimdiki nesil, evet, aynen, evet.
Doğaçlama.
Mühim olan aynen.
Anlatıyoruz Beşiktaş'ı. Evet.
Bizler hakikaten güzel yaşadık. Şimdiki gençlik, bir yerde gençlere üzülüyorum. Hem şanslılar hem şanssızlar gençler. Ama biz daha mutlu yaşadık.
Teknoloji olarak şanslılar.
Heh.
Biz öyle değil.
Aynen. Değildik. Bizde teknoloji yoktu ama iletişimler güzeldi. Şimdi iletişimler kopmuş teknolojiden dolayı. Öyle değil mi yani?
Ya biz Çırağan'da midye tava yapılıyordu.
Değil mi? Aynen.
Oturup yiyorduk falan, hani ne bileyim dostluk, arkadaşlık.
Hayır, o zaman cep telefonları yoktu. Nasıl insanlar randevuya zamanında gidiyordu? Ben bazen düşünüyoruz da ne yapıyormuşuz yani?
O havuzda inne atsanız yere düşmezdi.
Hiç sormayın.
Hele sizin şeyinizde <laughs> çarşamba günü.
Benim seçildiğim gün inanır mısın gidecek yer bulamadık. Hatta ben rahmetli teyzeme dedim ya ne geldik bu kadar kalabalığın içine. Boş ver. Sonra dedi bak gördüm birinci oldun, koca da buldum burada dedi.
Ama kimse kimsenin de kalbini kırmıyordu orada.
<laughs> Yok, çok güzel, çok güzeldi inanın.
Saygı, sevgi vardı.
Bir dostluk vardı, herkes orada kaynaşıyordu.
Yani birbirini kandırmıyordu ya.
Yok yok yok, asla asla. Asla, çok güzel yıllardı. Ben bilmiyorum. Ben gençliğim ve çocukluğumu çok güzel, çok mutlu yaşadık. Bilmiyorum yani. Çok Beşiktaş benim için vazgeçilmez.
Şimdi Beşiktaş semti grubumuz.
Hı hı.
Ayrıca siz yöneticisiniz.
Evet, orada moderatörüm. Hı hı, evet.
Evet.
Paylaşımları yapıyoruz. Beşiktaş'ımızla ilgili vefat edenler, evlenenler, ayrılanlar.
Arkadaşlar bütün eski Beşiktaşlıları bekliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. İnşallah paylaşımımızı da yapacağız. Zaman zaman ziyaretlerimiz de oluyor. Nejat Bey Başkanımıza sevgi ve saygılarımı yolluyorum. O da bu arada biraz dişlerini yapıyor.
Buradan sevgi ve selamlar başkana.
Öbür moderatör arkadaşlarımızda da onların da çok emekleri var. Onlara da sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Zaman zaman böyle esnafa gidip resimler çektiriyoruz Beşiktaş ailesi olarak. Gene önümüzdeki günlerde başlayacağız gene.
Hürriyet Hanım, havalar biraz düzeldiğinde hemen yukarıda bizim stüdyo yaptık sanki, hani eski Sosyal Sigortalar Kurumu'nun şeyi var ya, bahçe.
Hmm. Ha?
Bahçe dediğimiz hani.
Evet.
Orada ben hatta bu Tempo TV'nin falan Çekimlerini orada yapıyordum.
Oo, çok güzel.
Yani tabii ki yaz, şu an kış.
Tabii yazın daha güzel olur açık havada her şey.
Hani diyorum ki bahar geldiğinde örneğin bütün Beşiktaş'ı orada bir toplasak, orada bir kaynaşsak, sohbet etsek, eski Beşiktaş'ı yaşasak.
Evet. Hı hı. Ya böyle konserde versek ne güzel. Oo, aynen tabii. İnşallah yapalım tabii ki. Öyle bir gün ayarlarız. Daha havalar biraz böyle güzel olduğu zaman.
Diğer bir yani başkan da alalım bir ara konuk olarak.
Neden olmasın? Tabii tabii. Nejat Bey'e söyleyeyim, ben onunla konuşalım. Bir gün Nejat Bey, öbür moderatör arkadaşlarımız var.
Tekrar burada.
Abbas Bey var.
Arkadaşlar şu an biz tabii ki bu mekan teşekkür ediyoruz Sebahattin Bey'e.
O da çok faal bir arkadaşımız. Ya Allah razı olsun. Evet, Sabahattin Bey çok teşekkür.
Çisi Pisi Kafe.
Öyle mi?
Tabii ki burada bize böyle bir fırsat verdiği için
Sağ olsunlar. Evet, verdiler. Teşekkür ediyoruz. Açtılar mekanlarını.
devam edeceğiz.
İnşallah. Böyle bir Beşiktaş'ta böyle bir söyleşiye beni davet ettiğiniz için sağ olun, var olun.
Biz de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Güzel valla, çok mutlu oldum. Yani beni böyle gençliğe götürdünüz. O yüzme havuzunun birinci güzeline götürdünüz.
Hürriyet Hanım, takipçilerinize, sevdiklerinize şöyle kısa bir mesaj vermek ister misiniz?
Çok geç kalmışız canım. Vakit bu vakit değil. Hepinize sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kalın diyoruz.
Teşekkür ederim.